Adam Radiant bir bitirmiş oğlum karşıdaki adam. Ebesinin nikahı.
Buyur. Emin misiniz Premier'e girdiğimize?
Ha. Buyur. Harbi Barbie.
Napo. Napolyon.
Ay ay ay.
Harbi harbi ha.
Ay ay ay. İlk maç. Abi ben instalock atmayayım şimdi, moraliniz bozulmasın. <laughs>
Instalock Jet geldi beyler.
Aynen, yavaş yavaş göstere göstere gideyim.
Siz ne oynayacaksın kanka? Sage de olur.
Harbi Barbie diyorum chat, bak destek bekliyorum ha, taraftar sizsiniz abi ona göre.
Evet. Viper de olur. Oğlum bu ne?
Ananı.
Oğlum kombo mombo geliyor kanka, çiziyor bunlar, ben diyorum.
Geleyim koy. Ben bir de koyuyorum.
Cypher'ı A oynatıyor bunlar belli.
Hazır mıyız? Buradan koşacağız. Atıyorum. Attım.
Oğlum kırın şunu.
Ok.
Ok nerede amına?
Beyler. Buraya giremeyiz beyler.
Buraya
Dön dön. Bir de dön. Bir de dön.
Gelmiştir mi, dikkat et.
Short'a beraber.
flash atarım.
Short'tan mı gidiyoruz ki?
Kanka B tarafı en az üç ya. Nice oğlum.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Gardına smoke atıyorum.
Garden var.
Gir beraber trade'li.
Alin dikkat.
Geliyorum içeriye. Main olabilir, main'e dikkat, main'e dikkat.
Bir tane site var galiba.
Heaven var, yüz beş, iki tane site var. iki site var, iki site var.
Buranın var, side var. Ben giremedim. Ben giremedim. Kırıyorum kapıyı.
Ha altındayım lan.
Helal.
Ölmüş lan site'ı.
Main dikkat.
Gel kanka. Kapalı kur, kapalı gel.
Kanka buraya
Tarifim var yukarıda.
Şerif var bir tane.
Gelin.
Heaven'da.
Under'a gelsenize hepiniz. Hepiniz Under'a.
Exit mi bekliyor? Ne yapıyor bu? Ya da burada. Atladı.
Atladı.
Helal abi.
Nice oğlum.
Helal abi size.
Kanka A side'a.
Short'u smoke atıyorum ben.
Bir de agro gelebilirler ama.
Buraya
Oo.
Abi şuraya baksana.
aim koyalım.
Link aldılar.
B linkimi aldılar.
B stack olabilirler bu arada.
Evet.
A site'da hiç kimse tutulmadı bıçağa.
Aynen. A main oynayalım o zaman. İstiyorsanız gelin. Oynuyorum A main.
Oynayalım.
yürü. Nice. Bize hızlandırmadan
Nice.
Atıyorum smoke.
sonra.
Heaven'a attım.
Spike al benden.
Flash atacağım. Attım.
Drone çıkardım. Heaven var.
Line boş.
iki iki atladı.
Abi Heaven var, Heaven var. Ölme.
Nice Emre.
Nice.
O da Heaven. O da Heaven.
Bombayı kursana Kaya.
Helal oğlum size.
Nice.
Güzel.
İyisin Atazzy.
Helal beyler.
Eyvallah. Ananı satayım, otuz beş çıktı smoke'tan.
Ne oluyor?
Ya kanka yalan. Var smoke işi var midde.
B bir tane daha.
Kanka çıktı, smoke short çıktı.
Cypher B.
Heaven.
Short çıktı, short çıktı.
Abi ok ok. Under, under sol.
Kanka smoke'luyum.
H S'li yetmiş.
Abi short da çıktı, iki de Heaven galiba.
Main var.
One way atmış amına koyayım.
Abi kırk seksen dokuz iki tane var.
Oğlum nasıl bu kadar eminler lan?
Harbi. İnce kesiyor.
T P attı Under'a
Under.
Gördüm bak, line var, line var, çıkar.
Tekledi beni. Short short geldi.
Sanda main var, main var. Ah lan.
Lan.
Ya yediğim timing'e bak.
Ah lan, enti abi.
Zeyn Radiant birmiş kanka zaten, bırakın da kaybedelim.
Ha tamam, şimdi oldu.
Birin top bir olmuş.
Bir olmuş mu?
yedinci kısımda olmuş. yedinci sezon ikinci kısımda Radiant bir bitirmiş.
Olmuş kanka. <laughs>
Adam Radiant bir bitirmiş oğlum karşıdaki adam. Ebesinin nikahı mı?
Oha.
<laughs> Kanka ben.
<laughs> Aha.
Hı hı.
Radiant iki geldi bu sefer de hadi. Sıra bizde, win zamanı. Asım hemen bir durum raporu abi. Kim bunlar?
Abi Immortal iki var.
Evet Asım.
Immortal bir var. Yücelik diğerleri. Bu maçı almamız lazım.
Tamam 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 hadi geldik geldik.
Smurf değillerse.
Görmezler. Ses duymuyorum.
Ne arkası var.
Var var B var.
Lurk olabilir midde. Beto.
Benim burada olduğumu biliyorlar bu arada.
Top mid'e shoulder pick atsana.
Atlıyorum.
Ben B linki atıyorum.
Lan çıktı burada.
Oynar abi orası.
Oynayamazlar ya. Trapleriniz var.
Nice oğlum.
Pikli biri bak.
Vurun onları oğlum.
Vuramıyorum, mermim bitti. yüz on vurdum birine.
Vurdum vurdum ben
Öldü.
Lan oğlum
vurdum.
Tane daha var, tane daha var.
short geldi Beto. Ya Beto.
Omen buradaydı lan.
Mid gelir.
Spike bitti.
Geri gitmiş, şuradadır
Şuraya çıkar.
Spike bitti.
şuradadır.
Helal.
Nice, helal. Hepsine vurdum la.
Geldik yine. <laughs>
Short olabilir.
Ay, Ekolar açılma. Daha açılma daha.
Yürüyelim mi?
Daha açılma.
Flash'ım var.
Bence sal ata, ata bence sal orayı. Bir de dikkat edin.
Aldım abi, geldim.
Ben oraya bir şey atmayı düşünüyorum. One way.
Biraz geç atacağım knife'ı.
One way attım oraya.
Yok abi.
Var var.
Mide, mide zıplayarak bakıyorum.
Var burada, burada var.
Oo, gördüğünüz haritada.
İki var.
Gelmiş gelmiş yürümüş bile üstüme.
<coughs> İki yakın. Helal. Ah lan.
İki var.
Lan lan gitmedi.
Ah be.
elli beş Omen.
Tam üzerindeydi cross, biliyor musun? Hadi oğlum Beyto lan. Saç savunması sende oğlum. Yerlerini biliyor Beyto. Bu bir.
Bak abi.
elli beş
Ah
Yapma.
Ah lan.
lan çok kötü. İki,
Yakın var abi.
Ananı satayım ya.
iki şey de çok kötüydü lan.
Of.
İnce ince hareketlerle
Ente abi ent.
Sky da yakın olabilir.
gitti böyle.
Girmedi o.
Kötü timingler.
Ne yapayım?
Oğlum bunlar mal mı? Ente.
Bu da lurk atıyor kanka.
Kanka tek taktikleri şu.
Mid'den dönüp gelmiş bak.
dört kişi main oynayacaklar. Oyunu muhtemelen her seferinde tutarsa lurk atıyor.
Biri lurk atıyor sürekli. Evet.
Aynen.
Muhtemelen.
O lurk'i kesin de.
Ben şu an top mid gör, top mid var.
Mid smoke geldi. Kapattı beni.
Evet evet.
Var short var.
Çok çıkaracağım bir de.
Kaysın birisi bana bence.
Geliyorum. Geliyorum short'a.
Bu da baksın Kayo'ya.
Tamam tamam dönme dönme.
Ayarlıyor Kayo'yu, alıyor.
Girdi muhtemelen kanka.
Giremedi giremedi.
Short geçmiş olabilir kanka şu an.
Trap var, trap.
Var, kırk vurdu. Bir tane daha var galiba, aynen.
Vurmuyorum, bekle.
Bait atıyorum, bait atıyorum.
Ah. Helal.
Oğlum vurun lan hadi kırk. İkisi de kırk. İkisi de side.
Helal oğlum.
Helal lan sana, bravo.
Var buraya yine.
Nice. Bir tane daha vardır. Atıyorum okunu.
Var var.
Top mid var, top mid.
Kanka daha fazla göstermeyin.
Baba top mid.
Ben bir de desteğe gidiyorum. Vardır orada kanka, bak bekliyoruz, dikkat et.
Tamam, drone çektim. Drone'la yürüyüp yürüyor.
Evet, iki tane, bir tane daha var.
Flash yolluyorum ata, bekle.
Tamam, o da yakın, o da yakın.
Yolladım flash'ı.
Nar Naru geri geri koşsana bir de.
Nice.
Helal helal.
Ay şey trap'ini çekeyim.
Aa var ses.
Kim ultimi? Cypher top bitti.
Nice oğlum.
Şurada.
Bu burada abi.
Nice ata. Short o da.
İnce bakıyorum.
Buradaydı.
Sana döndü ata.
Bende.
İyi vuruyor abi. Dikkat edin. Süresi yok abi, süresi yok.
Helal.
Tamam.
Ben bait atıyordum ya.
İçine girsene şunun bir. İçine girsenize.
Ay.
Ay bir tane.
B hızlı mı? B hızlı.
Evet,
Smoke atıyorum, bekle.
Beyto.
Koşuyor koşuyor. Helal.
Kanka o ne? Bir tane daha var. Sol.
Sova da mı orada?
O da orada, o da orada. Helal
Nice.
Nice abi.
sana kanka, bravo. O ne attı lan öyle ya? Korkudan attı kanka, biliyor musun bir tane? Tamam sağ işte. Sol mu oram?
Attım.
Top mid var, kör değil. Bana skin alır mısın?
Ben bakıyorum bir de.
Ben A main'i alttan çekiyorum mesela.
Burada direkt kamera
Nice entry.
Nice. Harikasın. Tam T B kırıldı.
Arkası bunlar.
Ya main bak.
Gel gel yürüyelim ata. Cross koysana short abi.
Göremem şu an.
Tamam ata girsen abi.
Girdi.
Değiştirdi. Bir tane gen var. Nice.
seksen sabah. Şey Omen.
Bir tane daha.
Jet var.
Öldü. seksen bu short'taydı.
Short'a, short'a yürümüş olabilir. Gen'e dash attı da short'a
Körüm.
Görüm.
yürüdü muhtemelen.
Oğlum o nasıl flash?
Short'a yürüdü.
Heaven'a dikkat beyler, Heaven'a bakmayın.
Short'a yürüdü.
Geldi Heaven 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 Heaven.
Shoulder atacağım.
Short short. Heaven,
üç, iki, bir.
A'ya gidecek B. Helal. Nice lan.
Ha.
O nasıl flash lan?
<laughs> Ağzımıza soktu harbi.
Kör etti. Var. Bekle. Yakın yakın ata. Nice.
Top mid var galiba.
Bir tane daha var ata.
Aynen top mid var.
Flash atacak sana muhtemelen. Yok, iki var. Nice, bir tane daha var. Atıyorum oku, bekle.
Spike B'de düştü.
Çok kötü gitti.
Flash.
Sky var.
Mid var, mid var.
Ben dodge'ladım.
Vuracağım onu, vuracağım.
Dodge'ladım.
Vur at.
Bir düşman kaldı.
Top. Nice oğlum.
Bravo abi.
Nice ata. Eline sağlık.
Bir.
Long bir şey. Hayvan yürümüş olabilir.
Jett Heaven'da. Jett Heaven'daydı.
Bu iki.
İkisi de orada.
Ah lan.
Tamam, onlar da attı. Çok iyisin. Vardır kata. Double çıkalım.
Nice.
Tamam acele etme. Bence de çevirebiliriz. Bak olayı hatırladınız değil mi? Gardına smoke attım bir tane, B'ye döndür.
De vardır. Yürüyeyim ben midden.
Koşsana A'daki koşsun smoke şey Cypher. City'nize smoke atıyorum.
Atsana.
Attım. Hızlandır A B'yi.
At hızlandır hızlandır.
Arkamızdan geldi.
Flash.
Aa, flash da çıktı.
Kanka seksen beş seksen beş.
Temiz.
Sola geldi sitten.
Main dikkat.
Main'den ben daha yeni geldim. Kimse yok ya.
iki.
Tamam, Beyton'un yeri çok iyi.
C T.
Helal.
Nice Noro. Bir tane daha var.
Nice.
Geldi main geldi.
Main gelebilir.
Bir can.
Nice.
Bir can seksen beş. Helal abi.
Nice.
Nice.
Helal, elinize sağlık. Sende de mi o var?
Ga Guardian var.
Aha.
Aa, F F
Ha?
Güzel sağlık abi.
verdiler.
Let's go.
Oo. G G. Premier'de F F verdiren takım ha.
Top, top birleri bir şimdi özel oyuna davet edin.
<laughs>
Harbi beni çağırın kanka.
O top birler şimdi gelse var ya bu özgüvenle.
Ya siktir git dedim, amına koyarım.
İşte bu.
Kanka şimdi gelseler.
M V P Jett falan diyorum bir de. M V P attım, F F verdirttik.